Almanya Başbakanı Olaf Scholz, ülkede yaşayan yabancılar için Alman vatandaşlığına geçişin kolaylaştırılması ve çifte vatandaşlık planlarını koalisyon ortağı Hür Demokrat Parti ve muhalefetteki Hristiyan Birlik'ten gelen eleştirilere rağmen savundu. BERLİN'DE "Göç Ülkesi Almanya: Katılım ve Saygı için Diyalog" başlıklı etkinlikte konuşan Scholz, Alman vatandaşlığına sahip olmayan 9 milyon vatandaş ülkemizde yaşıyor ve çalışıyor. Ama bir demokrasi karar sürecine katılım imkanıyla gelişir dedi. Kim burada sürekli yaşıyor ve çalışıyorsa seçebilmeli ve seçilebilmeli diyen Scholz, bu insanlar tüm hak ve sorumluluklarla birlikte ülkemizin bir parçası olmalılar ifadelerini kullandı. Scholz bunun köken, ten rengi veya dini inançtan tamamen bağımsız olması gerektiğine de vurgu yaptı. Sosyal Demokrat Partili Başbakan konuşmasında çok sayıda ülkenin vatandaşlığının da mümkün olabilmesi gerektiğinin altını çizdi. Scholz, Alman vatandaşlığına geçenlerden geldikleri ülkenin vatandaşlığından çıkmalarının istenmesini anlayamadığını kaydetti. Alman vatandaşlığına geçenlerin %60'ının geldikleri ülkelerin vatandaşlıklarına da sahip olduklarını belirten Scholz, çifte vatandaşlık planlarına işaret ederek bu nedenle de tüm hükümetin bunu değiştirmeye karar vermesi iyi dedi.